Aa. Ama.
Ada dersi kapattı.
<laughs> Aynen. Ama çok iyi.
Hadi çıkalım.
Kaslardır. Sıra sıra bakalım intrinsiklere.
Here we have foramen rotundum.
Sizdeki çok çok accurate gerçekten. <laughs> Accurate yalnız.
Çarpı iki tam yaptı ya.
Şey ben komiteden kaç aldın?
yetmiş beş aldım.
Kaç bekliyordun?
Second branch of trigeminal.
otuz
<laughs> Hadi oradan.
yirmi bekliyordu. yirmi bekliyordu.
Yakalandım.
yetmiş beş aldı.
Sen aşkım.
Ben kırk elli arası bekliyordum.
Bu da yirmi bak.
altmış beş aldım.
Dedi ki bana döndü ki bence dedi biz dedi otuz alacağız dedi.
Yalan söylüyor.
Bak kendini de katıyor. Sadece kendisi söylemiyor.
Yalan söylüyor.
Beni de katıyor. Dedi ki otuz alacağız dedi. Sonra aldı altmış sekizi.
Yalan söylüyor. Bana Alperen'e en başından beri dedim
Hı.
Hı, seksen alacaksın.
ki Alperen seksen alacaksın dedim.
Onun da
Evet.
O da bunu her bah- bundan
oturuşa bak onun da.
Hı.
her bahsettiğimde bana saydı, sövdü, almayacağını söyledi. Sonuç olarak hatta iddiaya da girdik.
Hakaret de etti bu arada. Aynen. Ya defol git dedi.
Yani evet işte ama bildik.
Neler neler söyledi. Arkadaşlığımız bitiyordu ama sonuç olarak biz haklı çıktık.
<laughs>
<laughs>
Çok dramatik oldu.
Öyle bu kadar.
<clears throat> Ne yapmışız? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Now I'm removing
<laughs>
the overlapping muscles.
Devamı da gelsin. Nasıl var? Nasıl başlıyordu?
Simsiyah bir gecede yalnızdın aydan bile beyaz. Seni ilk gördüğümde dedim kız lütfen biraz.
Yine neye kızdılar? Ben altınların fiyatını bilmiyordum. Sana bakıyorum, sen de <laughs> yapıyorsun. Söylesene kadına ne kadar olduğunu altın.
Ben de söylemek istemiyor gibi <laughs> davrandım.
Sonradan söyledin.
üç yüz, üç yüz, yüz elli, yetmiş.
Utku'yu zaten biliyorum.
Utku var mıydı önceden?
<laughs> Drama Queen olarak vardı.
Vardım birkaç gün. Drama Queen olarak vardım.
Ee, sekiz Ocak'ta konserimiz var. O yüzden e, bilet satmak için e, stand kurduk yine. Kulüp kız olarak.
Q R kodu göster. Belki videondan da Q R kodumuzu okutup şeye katılırlar.
Ha evet. Evet bak bu Q R koddan bizim netliyor mu yeterince?
Yaklaştır biraz daha. Siteye gidiyor işte.
Siteye gidebilirsiniz. Buradan hepimizin fotoğrafını falan görebilirsiniz. Çok amatörce çekildi ama olsun.
Fotoğraflarımız var.
Çok Burak, Burak çekti onu da, onu da biliyorsunuz.
Burak sağ olsun.
Ben olsam şu insandan bilet almam mesela.
Ben alırım. Ay, ayıp ettin.
Ben almam.
Niye almayalım? Zaten ben netliğe gitmemiştim. Yukarı çıkıyorum. Ozan azıcık daha deneyimli. O yüzden şimdi onunla yola koyulduk. Biraz da okulu dolaşmaya.
Her gece dualarım bitmedi, bitmedi rüyalarım. Ama sonra. Bu kemanı biliyor musun?
Yaparız.
Yap.
Gün dört defa inmeye çalıştı, Elazığ'a indi. Gerçekten niye öyle oldu?
Aa.
Sis oluyor. Zaten iki bin birde de Türkiye'deki tek uçak kazası Diyarbakır uçağı. Gerçekten mi?
Hmm.
Allah korusun. Benim bütün enerji bitti ya.
Ondan sonra hep Elazığ'da. Bütün Elazığ hep
Senin, senin enerjin bitemez. En enerjik sensin. Hayır.
Aynen sana bir şey olamaz.
Ne zaman gidiyorsun sen şimdi?
Cumartesi Beril yok. Cumartesi gidiyorum ben.
Beril. Selam. Bugün e, otuz bir Aralık. Bugün hem yılbaşı hem de bir Ocak Nisa'nın doğum günü. O yüzden bugün sabahtan bende toplanıyoruz. Pasta yapacağız, kurabiye yapacağız, humus yapacağım, Rus salatası yapacağım. Sonra onları yüklerim. <laughs> Nisa'nın oraya gideceğiz. Nisa'ya sürpriz yapacağız.
Kızından başladım.
Sen uyandın.
Uyudum tamam mı? Ama böyle uykuyla uyanıklık arasındayım. Sonra bir tane hani korkunç bir de, sadece bir kızla tek kalmıştım.
Yine ne rüyası gördünüz? Neyden korktunuz yine ya?
Çok kötü bir olay olmuştu. Kız çığlık atmıştı ben kabus gördükten sonra uykusunda.
Evet, evet.
Neyse.
Hı.
O kızla tekim yine. Ben uyuyorum. Birden bir şeye uyandım ama neye uyandım algılayamadım. Uyandım, kız bayağı da uzun bir kız. Sadece kafası gözünüyor, gözüküyor.
Slenderman gibi dikilmiş mi ne yaptı?
Ranzadan bana böyle bakıyor, tamam mı? Sonra ben altıma sıçtım, dedim ne oluyor? Çığlık attım falan.
<laughs> Yine mi?
<laughs> Ne oluyor dedim. O da ki asıl sana ne oluyor? Sayıklıyordun dedi.
Aa.
Uykunda dedi. Ben dedim ben de
Kimi sayıklıyormuşsun? Buraya sansür yap.
Bir.
sonra sonra işte şey falan diyormuşum.
Ya.
Seni ya seni öldüreceğim. Senden nefret ediyorum. Öldüreceğim o çocuğu falan diyormuşum. Öldüreceğim o adamı falan diyormuşum.
Allah Allah.
O da çok korkmuş ben öyle konuşunca. Öyle yani.
Ben yaşamışım.
Ha şey.
Bu işler sırayla deseydi. Sen beni bir çok korkuttun.
<laughs> Aynen ben, ben de onu anlattım dedim. Sen de o sefer ben uyurken çığlık atmıştın. Tam kabusa uyanmıştım falan. Sonra dedi ki özür dilerim dedi. Seni uyutmadıysam o gece dedi.
Ya.
Ah lan.
Ben dedim ki ben de özür dilerim dedim.
Uyutmadın.
Emirhan arkadaşın adı neymiş bilirsiniz?
Hmm.
Perek. Sonra çocuk dedi ki bak. Dedi. Dedim haklısın.
Bakın ben de anlatıyorum. Dün şimdi ben çok erken uyudum, tamam mı? on ikide uyudum yani.
Hmm.
Dedim ki aşırı yorgunum, uyuyacağım ben.
Şevval su dök.
Ondan sonra şey var, bana da var.
O da şarj.
Bengi'den geldi o ses falan dediklerini duydum ben.
Mesela odandakiler, odandakiler yabancı da değiller sana hani.
Orada uyandım. Aynen değiller. Orada uyandım zaten. Ee, sonra ne dedi bu falan dediler, gülüştüler. Onları duydum. Sonra dedim ki ne demişim ben dedim bunlara, tamam mı?
Sağ.
Sonra bir anda ben uyuyorum sanıyorken ne dedim ben diye sorunca bunlar korktu.
Diye sorunca
Bir anda herkes tövbe tövbe falan yapmaya başladı odada.
Ah lan Bengi.
salak.
Ondan sonra
Razıyım ama.
Ha.
Dişin kırılabilir ama teller kırılmasın, tamam mı?
Sen niye ağzın?
Ah.
Sakin ol oğlum.
Aşırı sert lan.
Bu niye böyle?
Oğlum kart kurt yemeyin.
Oğlum ben tuz ne demek bilmez misiniz siz?
Oğlum bu ömeyecek bir şey değil ama.
Aynen ama yumuşak olması lazım.
Hayır önce bir...
Bastırınca şey olması lazım.
Tam şimdi.
Var.
Ne var? Bana kahve yaparsanız ben de dürüm anlatacağım.
Dur e, yapayım kahve, tamam. Kimler kahve, Türk kahvesi içiyor?
Ben...
İşe başlamadan önce bir Türk kahvesi.
Hı hı.
Ben göster o.
Hayır, aşırı tatlı.
Göster ayacıklarını.
Bilmiyorum ya. Panispanya bana gel- geldiği için lezzetli bir şey yiyelim hazır yapıyorken diye düşünüyorum.
Evet, hı hı. Tamam haklısın. Ben de olmazsa diye dedim ama olur dedim şimdi.
İçeri çekeyim onu.
Ne olur ne olmaz diye aldık. İki iş olmasın diye.
Tamam, krema zaten her halükarda olur.
Verin biraz daha.
Aşk böyledir.
Bir yandan humus, bir yandan krema.
Sopa, sopa. Kemal içiyor mu kahve?
İç aşkım sen.
Geç uyandım ama bitti.
Eline sağlık Şevam, becermişsin.
Aslında geç bile kaldım.
Şey ben bugün hayatım
Klaba.
Yok canım, çorba
Edecek kişi çok, çok,
Orada club yok mu zaten, sen ne anlatıyorsun?
Çay ona falan mı?
çok, çok.
Bak Tuna ya.
Oğlum rahat şeyli hayatım. Bu bizden Nisa'ya gelsin.
On beş
Evet. Nisa sana yapıyoruz.
Afiyet olsun insan.
Afiyet olsun Nisa.
Bir,
Ben yine şey ya. Güle güle.
iki,
Güle güle kullan.
Üç
Evet.
üç.
yumurtayı kırdım önce.
Göz kararı da yastık taktım taktım. Sana
Sana
Sana kek
kek
kek yaptım.
yaptım.
yaptım. Şimdi bir de kurabiye
Yanındayım.
Benim gözüme gelmiyor yani.
yapacağız.
Yaparım, ben keyif alıyorum yapmaktan.
Humus tarifimiz tamam.
Tamam canım kalk yap.
Kurabiye tarifimize iki tane yumurta gidecek.
Hiç koyamadım ama neyse.
Ee, her şeyini koydum. Bir kabartma tozuyla un eklemesi kaldı kurabiyemize.
Ne?
Ama undan da ne kadar ekleyeceğim ben hiç bilmiyorum.
Hakikaten şey olmadı.
Seneye biz doktor oluyoruz değil mi?
Bence yuvarlak kalsın, bırakıyor kendini zaten anca sığar.
Direkt belli. Ha, keşfettiğim zaman.
Ha tamam o zaman.
Ben de yuvarlayayım.
Şevam sen buna bir otur.
Şöyle yaptık biz zaten bunu alacak.
Sen anladın mı lan?
Anladın mı?
Anladım oğlum.
Ben anlamamıştım.
Şevval'in küçüklüğünden sonra
Tek mal ben miyim?
Ne yapıyoruz da?
Daha çok.
Daha biz hazırlanacağız.
Ay biz daha hazırlanacağız bir de.
Ee, daha süsleneceğiz.
Daha süsleneceğiz bir de doğru.
Eee geçmiş olsun.
Böyle mi geleceğiz sandınız?
Böyle değil. Bu yemek yapma kombini.
ben muhtemelen sizinle şey yapmam ya, çıkmam.
Erken mi kaçacağım? Bu kurabiye hemen piş... Tamam. Tamam hadi. Humuslarımız da selamları var. Diğerlerinde.
Kesiyorum.
Oğlum sen ne şeyin kaldırdın?
Neyine?
Fotoğrafını.
Valla yemek yok ama tatlı, pasta, çörek her şey var.
Onlar ne güzel. Onlar şey mi peki adacığım?
Hı.
E, yaylaşacaklar mı?
Evet.
Hmm. Ne yetişmiş inan.
Niye çok atıyorsun oğlum?
Ha geri dönüş mü işte?
Ay kullanayım. Sadece bu şaka için geldim buraya.
Tamam bir dur. Bir karıştıralım.
Yeter belki.
Yeter.
Yeter bayağı.
Nereye?
Evet şimdi dadım vaktine geldik.
Dur daha sakin ol oğlum.
Aşkım blender nerede?
Azıcık, azıcık heyecanlı.
Vereceğim de onlar orada. Çekinmiyor orada bilenler.
Oğlum biz de bu, bütün bunları yapmamız lazım lan.
Biraz
Bizimkiler daha şeydi.
Siz sağ kayın.
biraz zor dönüyor bir yerde. Bozulmasın
Olsun.
Onu bir elle olur mu?
Aferin. Eline sahip çık.
Benim çok oynayasım var yine.
O kadar oynayasım var ki anlatamam sana.
Dün, dün gece o kadar oynayasım geldi ki kendi kendime parti yaptım.
Ben de ben de kendi kendime oynadım.
Dün gece ne oldu ya?
Lan dur dur. Kıza vurma artık.
Çok korkuyorum.
Tamam ne kadar gel.
Gel. Hadi hızlı olun. Işık kaçma. Bebek gel.
Geldim.
Be geldim diyor bak.
Alperen. Tamam. Arka kameradan. Çünkü süslemelerimiz gözükmüyor.
Biz de bir pasta kursusu almadık ama.
Nisa dört tane ya yapabiliriz bence.
Kursucusu. Yap.
Yeşil.
Yapıyorum.
Pandipanimiz hazır ama olsun.
Ama vakit yoktu bebişim.
Çaktırma.
Çok şey yaptık yetişmedi ama kurabiyelerimiz el yapımı.
Oğlum.
Tamam bitmedi ki sarı. Kırmızı var iki bin yirmi dört ya.
Nasıl? Bir şeyler yapacağım ya.
iki bin yirmi dört.
Buluttan hariç her şeye benzedi.
Belki de.
Hmm. Hmm.
Kusacak şimdi. Sırada nasıl ışık vurdun?
Hmm.
Ne zaten?
Hmm.
Güzel oldum değil mi?
Ne yapayım?
Ben de düşünüyorum ne yapayım.
Alperen?
Ben bunu böyle yerim bu arada.
Hı?
İyi olmadı mı?
Ben çok seviyorum.
Ne o? Kalp çok güzel.
Annem delirsin diye bunu...
Başka, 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 başka.
Abo.
Aramıza.
Süre tableti düşürsen bir şey.
Bak
Yok, mutluluk da önemli. Mutlu da olalım.
Anlat hoca. Ama
Sonra huzur.
Karanlık çıkıyoruz zaten söyle.
Herkesin üçüncü sınıfa geçmesi.
geçeriz bu arada yani. Bu
Kaça?
Bence de
ekip geçer.
Üçe geçmemiz kaça?
geçeriz.
Nevzat'tan çok emin değilim ama.
Kaça? Sen birden beşinci sınıf olabilirsin yoldaki teyzelerin gözünde ama.
Ah lan Beyzam.
Başka da bir dileğim yok.
Nevzat yalan söyledi de bir tane.
Galiba.
Tıp
Mevzu yalan
Aşk dileyelim
öğrencisiyiz dedi.
söylemem değil.
bari.
Ben en çok aşk diliyorum hepimize.
Aynen, hepimize bol bol.
Beni bugün yaşadığıma pişman ettiler.
<laughs>
Niye Nevzat?
Korunun entelektüel yaşlıları.
Aynen. Sen cahilleri kandırmayı bilirsin bir de.
Aynen.
Olmuş. Pastamız, taç apartmanımız.
Pastamız. <laughs> Taç apartmanı bekliyoruz.
Beklemekteyiz.
Nisa Hanım. Kura ağlattık sonunda
Ağlattık.
Dur daha
ağlattık.
Sırf bunun içinde, sırf
gözüm dolmuş.
<laughs> Şu kurabiyelerde bu kadar emek sen duygulan diye <laughs> özellikle yapıldı.
bunun içinde her şey. Başka hiçbir şey yapmadım.
Yeterince duygulandım ben.
Ben de onu Yanlışı bu. Ya da efendim? Bunlar ne böyle? Kanka onlar öyle. Yedekler var.
Geri dönme üstüme, aşkından öleceğim. Bile bile kan.
Bize kırmızıydı yani.
Ne utandın?
Aha ehliyet gitti.
Ehliyetten kaldı böyle biliyor musun? Üçüncüye giriyor şimdi.
Vlog mu?
Gerçekten.
Hı hı. Gel Miray, sığarsın buraya. Tren.
Kırmızı ruj mecburi.
Önce çerçevemizi yapalım.
Evet. Ay.
Sude'nin saçını yapıyoruz.
Evet. Bugün değil. Bu, bu dakika.
Şu an.
Şu an benim saçımı yapıyorum.
İlk defa Dyson kullandığımız için birazcık dumura uğramış
Bilemedik ne yapayım. Elim ayağım, elimiz ayağımıza dolaştı.
Hala konuşamıyoruz.
Defne kim?
Defne kim? Geçen gün toplantıya giren çocuk çok komik değil miydi? Sen Sude yoktun da. Hani akşam bir Zoom'dan toplantı aldık ya. Enes diye bir çocuk girmiş şey diyor. Ben ben sabah dokuzda gelemem diyor, tamam mı? Hazırız.
Sizi duyamadım. Ahırda mıyız oğlum?
Şimdi ben Research Workshop'un ne olduğunu anlatacağım ama yine Selin'leyiz. Yine dolanıyoruz etrafta. yedinci bölge gibi bir şey. Ee, anlatacağız ama şimdi oturuma gitmemiz gerekiyor. Biz bir yemek yedik.
Hemen koşuyoruz.
Koşa koşa oturuma gidiyoruz.
Bir yemek değil, iki yemek.
Ben iki de değil. <laughs> Üçüncüsü, üçüncünün de poşeti elimde hala. Yani neyse.
Çok kötü oldum şu an ya. <laughs> Çok donuyorum.
Çok soğuk. Etkinlik bitti ama biz de bittik.
Taksiler bu arada içeri giriyordu. Ben gelirken içeride de taksi vardı.
Giremiyoruz diye yalan sıktılar.
Ama giremiyorum diyor. Ve donuyorum.
Sen nasıl Ankaralısın ya?
Kardeşim ben bayağıdır dışarı
Ya yol oradan değilmiş. Yanlış yola yönlendirmiş. O siler bir şey bilmiyor. Hayır o değil.
Günaydın.
Günaydın.
Biz bugün etkinliğin Research Workshop'ın ikinci gününe gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Selin'le.
Onda başlıyormuş.
On, bugün onda başlıyor diye çok mutluyuz.
Harika bir şey.
Uyuduk biraz daha. Dün hiçbir şey yapmadık ama yorucu, yorucuydu.
Benim çok kötüydü.
Dün böyle şey gibi, bu yedinci bölge gibi tekrar oturumlara giriyoruz.
Özellikle çıkışı.
Böyle öğretmenler, öğretmen demişim, hocalar, <laughs> şey profesörler falan geliyor.
Evet, böyle dedi. Ha.
Böyle tekrar bir şeyler anlattılar. Konumuz da research ile alakalı.
Güzel. İkinci kadın çok iyiydi.
Aynen, ikinci hoca çok iyiydi.
İkinci kadın çok iyiydi. Şey, Türkiye'de de yapabilirsin.
Nasıl yapabiliriz? Bir araştırma nasıl yapılır? Araştırmacı doktor nasıl olunur? Onun için şey yapmıştık.
Güzel. Kadın gayet güzel şeyler. A L X bir geni.
Yani genetikçinin hası köye giden oluyormuş.
Öyle dediler.
Bugün de şey, ilk oturum nasıl makale yazılır falan filan. Böyle biraz daha bilimsel takılıyoruz.
Biliyorsunuz çok araştırma şey olduğumuz için.
Araş, şey, değişim kızları olarak.
Evet.
Ay, güneş. Bir de şey, başkentte kampüs var.
Şuraya yetmez ya.
Tamam, gayet hoş ama çok uzak.
Ama şehre uzakmış. Çok.
Dağ tepe bayır çıkıyorsun ve dağ tepe bayır çıktığın için de şu an eksi altı derece Ankara. Yani tipimizden, tipimizden belli bence eksi altı derece oldu.
Orası burası daha soğuk. Bu hatıra olarak.
Bye bye. Bye bye.
Çocuklar, anneniz iyi bir üniversiteden mezun oldu. Gerçekten. Çok çabaladım.
Aa. Evet, gözüm aç.
Kör olma. Otobüsü kiraladık arkadaşlar.
Otobüs bizi götürecek şimdi.
Abi bizi özel olarak bıraktı. Şöyle.
Küçük bir kaza yaptı otobüs. Hiçbir şey olmadı ama.
Bir tane Trabzon hurmasıyla öpüştük. Açık severim. Bu iyi mi ablam?
Kalabalık değildik zaten. Yani biz kendimiz indik.
Çok mu?
Sonra falan tutuldu.
Birazcık çok kanka. Tamam kendim.
Sonra işte e, bir şey yoktu hiç iki arabada da.
Yok yok, sen çay içmeyeceksen. Çay içeceğim.
Sonra adama dedik bizim acelemiz var abi.
İyi, iyi mi? İyi.
Çünkü cidden hiçliğin ortasında da, o da tamam.
Sen de abla.
Abi bizi bir at ya.
İnsanlar oluyor ya hiç kullanmadıkları.
Ha.
Evet.
Korkunç bir ruj, rimel, işte gloss.
Mesela birinin far far koleksiyonu vardı.
Ay çok güzel görünmüyor.
O fara o fara mahvolmuştum.
Bir gün koleksiyon yapmak isterdim.
Dikkat et buza.
Geçtim adamı dinliyorum. Çok önemli bir şey anlatıyormuş ama adam da. De- değişim, program, program falan. Hemen adaya döndüm. Ada dedim. Ada.
Ben böyleyim.
Ada gerçekten böyle.
Ondan sonra E- Eray vardı. <clears throat> Eray gördü benim o halimi. Eray gülmeye başladı. Sonra Ada bir anda <laughs> diye kaldı. Ne oldu diyor.
Şey, anne uyanışı yaptım.
Aynen.
Diye delirdim.
<laughs> Sonra biz gülüyoruz. E, Ada dedi ki gülmeyin.
Şey.
Evet. Eve yeni geldim. Bugün de müzik provası vardı. Bu provada on dört Mart için konseri yaptık. Şimdi de on dört Mart'ta küçük böyle bir, bu sefer koro halinde bir şeyler yapacağız. Bir onun provası vardı. Ona gittim.
Sabah ders çalıştım çünkü artık çalışmam lazım. Ee, konser derken çok fazla provaya gittik. Doğru, doğru düzgün çalışamadım. Ondan sonra hafta sonu Research Workshop vardı. Ee, ona gidince ben hafta sonu hiç çalışmadım. Diyordum ki Research Workshop Başkent Tıp'taydı. Başkent Tıp'ta Koru'ya yakın hani. Diyordum giderim, geldiğimde dersime yine çalışırım diyordum ama bu hiç mümkün olmadı çünkü Başkent Tıp Allah'ın unuttuğu yerdeymiş. Çok uzaktaymış, <laughs> dağın başındaymış yani. Her türlü Koru metroya gelirken yani tam Koru metroya geleceğim yakın gözüküyor ama uzakmış ve hafta sonu da buz gibiydi, buz gibi yani. Yordu. Bu iki gün, bu iki hafta sonu beni gerçekten yordu. O yüzden yani yavaştan tekrardan ders ritmine kavuşup sonra da on beş tatil olmayan bir haftalık tatilimde Adana'ya gitmek <laughs> istiyorum ve yatmak istiyorum. Anlayacağınız üzere şimdi ben kendime yemek hazırlayacağım. Sizi öpüyorum.
Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Zehra Güneş.
Ben falan yapardım Bilge'de bir hafta önce.
Nisa Hanım'la yine ders çalışıyoruz, yine ders çalışıyoruz.
Yaptık ya.
Şimdi ders parası.
Öyle. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Saat kaç?
Saat iki.
Doğru.
Saat iki.
Şimdi başlayalım.
Ama eyvallah.
Plan şuydu.
Eyvallah.
Başlıyoruz.
Hayır.
Aynen.
O zaman
Şevval Hanım kahveleri yapan e, eleman.
Hayır, kahveleri Bengi yaptı, o yüzden köpüksüz oldu. <laughs> Ben dün ne kadar köpüklü yapmıştım ama Dün çok köpüklüydü bu arada.
Çok. Çok.
Niye bugün böyle oldu?
Tükürmeyin içine ama.
Aynen.
Çam ağacının tam yanında e, biri var. Demek ki ya destek çıkıyor ya da yeni bir karakter ekleniyor. Yani bilemeyeceğim şimdi.
Ben şey gibi derdim, çam ağacı hani aile.
Ve menümüzde mantı var.
Çok iyi. Bugünkü mantımı değerlendireceğiz.
Bugünkü tartışma konusu. <laughs> Dünkü aşçımız Bengi'ydi.
Dünkü ben Gerçekten ömürlerinde yiyebilecekleri en lezzetli salçalı makarna yediler.
Çok güzeldi. Mükemmeldi.
Ama nankör oldukları için.
Şey, Emirhan Bey ne diyorsunuz sofraya?
Ben hayatımda öyle bir makarna yemedim. Hiçbir yerde yapmıyorlar. <laughs> Mükemmeldi.
Master dere yani ultra iyi olduğu için anlayamadılar. Yani Damak Aynen.
Yapamıyorlar. Yapmıyorlar değil, yapamıyorlar.
Damak tatları böyle bir şey alışık olmadığı için daha önce.
Vallahi bunu
Yaklaş. Üfledim lan senin için gel. Olmuş mu?
Hafif bir ihtiyacı var gibi. Var.
Değer mi hiç? Ben durdum.
Hangisi?
Biri doğrusunu yapabilir.
Ne yapıyorsun?
Nisa.
Protrusion.
Yap. Bak, ikiniz de aynı anda yapar mısınız lütfen şunu?
Bak nerede?
Oğlum çene girince dudak da gider zaten. Bağlantılı şeyler yap bakayım.
Nasıl yapıyoruz lan?
Oğlum çorbalarımızı ve kısırlarımızı yaptık. Dışarıda da kar yağıyor. Dışarısı o kadar tatlı duruyor ki. Ya Şevval.
Şey, Esen bu adam.
Turşularımız da geldi. Esen bu adam özel olarak.
İnsanlardan koyalım.
Üretilirken hiç ne?
Sen dışarıyı gördün mü?
Benim gözüm görmüyor.
Kar yağıyor bak, çok tatlı hem de. Geç oraya.
Aa, ağlayacağım. Çok tatlı. Bir şey diyeceğim.
Ya sen İç
Yalandan, yalandan
Gerçekten
Anadolu'lusun ya.
tepkisini gördünüz mü?
Ne anlatıyorsun?
Yalandan tepkisini gördün mü? Her kış kırk santim karalarda yürüyor.
Sen Kırşehirlisin. Aynen.
Tam bir tam bir aile sofrası.
Hı hı.
Gerçekten çok.
Havucu kıt kıt ağzına doğru. <laughs> Belki
Ya bunu çeviremiyoruz ya.
Ben yiyeyim, ben yiyeyim pardon.
Aynısı mı?
aynısı. Şöyle bir çok garip
Müthiş bir kaşık ya.
Kadar daha şey
yani. Anlamadım neydi? Turşu hali.
Sana rızık getir.
Karamel macchiato öğrendim.
Krema
Filtre kahve değil.
French fries.
Çok Nisan Nevzat'ı French press aldı, tamam mı? O da bu ne falan filan.
Annem
Gerçekten mi?
Evet.
Çok tatlı bir hareket bu
Şurada.
Sağ ol kral.
arada.
Kendi içmek için <laughs> kendini.
<laughs>
Sonra Nevzat da yapıyor işte, nasıl yapıldığını gösterdi. Sonra ertesi gün sabah kendi yapmış. Biz uyuyorduk, tamam mı?
He.
Uyanmış.
Ya.
Kendi ne yapmış? Nisa da şöyle, bu ne güzel bir icat ya. <laughs>
Şey, French...
İstisna.
Peki French fries iyi ki var.
Hayır anneme sabah şey Fresh Price'dan
Yemek yemiyorum ya.
Bryce.
kahve anneme attım.
Annesi çay da demledi.
Annem o demli çay <laughs> yazdı.
No. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while.